Merhaba aziz dinleyici. Bu videomuzda da çok kıymetli bir kanaldan bahsedeceğiz. Zehirli Mikrofon ve o kanalın kıymetli yürütücüsü, işleticisi, anlatıcısı Coşkun Deniz'den. Kendisi bir ses sanatçısı, evet aslında bir araştırmacı, bir seyyah, eskilerin tabiriyle bir gezgin. Tabii bunlar, bunların dışında çok da mühim bir şeyi var, bir varlık liyakati. Tabii biz zaman zaman değil mi kanalımızda seslerinde bir sır, seslerinde bir hikmet bulduğumuz kişilerin, malumunuz ses sırlıdır. Sadece konuşmaya yaramaz ya da sadece bir şeyler bir şeylere değdiğinde, temas ettiğinde çıkan ses olarak algıladığımız doğadan, canlı ya da cansız olarak algıladığımız birçok şeyden artık bu algıdan çıkacağız gibi. Dünya halkları olarak canlı ve cansız diye tabiatı ayırmaktan çıkacağız gibi gidişat orada. Evet, seslerinde bir şey, o sesin ardındaki o varlık liyaketini size bildiğimiz, o varlık kudretini size bildiğimiz bazı insanlardan ve onların işlerinden zaman zaman da bahsediyoruz değil mi? Bu videomuzda da kıymetli Coşkun Deniz'in birkaç saat kadar evvel yayımladığı bir video dikkatimizi çekti ve tabii kendisini takip ediyorum epeydir. Onun tadıyla, onun lezzetiyle, onun sevinciyle ben de birkaç kelam etmek, kendisine bir değinmek, bir işaret etmek istedim. Takip ediniz diye. Çünkü mühim işler yapıyor bana sorarsanız ve mühim işler yapmaya da devam edecek. Kendisi tabii bir ses sanatçısı, bir işte YouTuber, bir seyyah, bir organizatör, bir programcı, ne dersiniz artık tezahürler aleminde bir şeyler. Ama bana sorarsanız keşif ve murakabe ehli. Yani maddi manada da keşif ve murakabeleri var, manevi manada da. Dünyada da var, dünya dışında da. Ki artık bizi dinleyen insanlar dünya dışı, dünya içi bu tarz şeyler değil de her şeyin iç içe boyutlar, iç içe yani mekanların iç içe boyutlar halinde olduğunu bir radyo kanalı değiştirir gibi e, bilinç aralığını, e, idrak aralığını değiştirdiğinizde, frekans aralığınızı, beyninizin e, diyelim frekans aralığını değiştirdiğinizde kendinizi bambaşka mekanlarda bulabileceğinizi e, biliyorsunuz. Beni dinleyen insanlar e, bunun e, bir şekilde ya da artık e, beni dinlemenin ötesine geçip belli bir e, okuma, bir eğitim, bir program e, yapabildiğimiz kişiler az çok seziyor, e, az çok deneyimliyor gibime geliyor gözlemlediğim kadarıyla. E, şimdi Coşkun Bey de bana sorarsanız e, Boyutlar ötesi temaslar alan, boyutlar arası daha doğrusu. Hem bu boyutla hem de başka boyutlarla temaslar alan, tesirler alan, e, varlığında çok ciddi liyakat barındıran bir kişi. E, sesi de çok toktur. Sesi de hakikaten yani tamam bu ses etkilenilir bir sestir dersiniz ama hani öyle değildir. E, sadece tokluk ya da sesinin o güzelliğinden ziyade seslerin ardında sır vardır. Biliyorsunuz ses levitasyon da yapar. E, bir sırrı daha önce faş etmiştik. Artık dünyada faş ediliyor. Piramitlerin e, bizden önce de faş eden olmuştur illaki. Bu sır gerçektir çünkü. O, e, bir keşifte, başka başka varlıkların keşiflerinde de görülmüştür. Piramitlerde bu levitasyon meselesi, e, sesin ses e, durumlarının, malum Mercan Kalesi var değil mi Amerika'da? E, onun da öyle bir teknolojiyi, ilahi bir teknolojiyi kullandığına dair e, söylentiler mevcuttur. Piramit tarzı yapılarda da sesin kaldıraç görevi gördüğü, levitasyon yapabildiğine dair e, geçmiş e, diyelim. Kim geçmişse artık. Geçmiş şimdi gelecek kafasından çoktan çıktık. E, kimsenin geçtiği gittiği yok. Herkes burada. Evet, levitasyon yaptığını e, malum biliyoruz. E şimdi ses diyoruz bu kadar şeyse biz e, konuşurken de bu sesimiz bizi ele veriyor. Kimileri bunu görüyor. Bu seslerin ardındaki varlıkların kıymetini seziyor. Bu bazen sizin bir köşede hiç tanınmamış biri ya da hesap almadığınız biri de olabilir ama bir keşif ve murakabe ehli o sesten çok şey çıkarabilir ya. Biz de e, bunu iddia ediyoruz. Yani biz bu e, kıymetli kişinin sesinin ardında çok yüksek bir sır, bir varlık liyakati olduğunu düşünüyoruz. Tabii bahsetmemiz e, icap eden konu şu. E, videosu, son videosu gerçekten çok e, güzel bir video. E, çünkü artık bir şeyler değişecek. Nedir o değişecek olan şeyler? Geleceğiz. Şimdi o videoda e, Coşkun Bey e, yada taşından bahseder. Ya da Türkler için önemli. E, mitolojisinde, Türklerin tarihinde, hikayesinde e, ve mitolojisinde önemli bir taştır ya da cada. E, değil mi? Bunun aslında e, doğa olaylarına, oğlum bağırıyor, yapacak bir şey yok. E, doğa olaylarına müdahale edebildiğine dair bu taşın e, söylenceler var.
Tabii bu biz e, kimler için söylence, e, kimler için de hakkın ta kendidir. Biz e, hakkın ta kendi olarak gören taraftayız. Şimdi e, ona bir yorum yazmıştım, onu okumak istiyorum. Bakınız şöyle. İlahi Nizam ve Kainat kitabında, kitap yanımda değil, e, o kısmı bir ara bulursam bahsini e, okuyabilir, şey yapabiliriz. E, aklımda kalan şekliyle ya, e, yazdım alelacele. İlahi Nizam ve Kainat kitabında e, yeryüzünde çok gelişkin madde kombinazonlarından meydana gelmiş, oldukça inkişaf etmiş, elektron temerküzü ziyade, çok yani, elektron kuvveti çok güçlü sinyaller yayan, burası çok önemli, hepimiz sinyal yayıyoruz. Bütün mevcuda sinyal yayar. Canlı cansız ayrımından da vazgeçmek durumundayız artık. Güçlü sinyaller yayan taşlar vardır der. Yani senin benim gibi onun da bir ruhu var aslında. Bunları devre sonuna doğru bunların gün yüzüne çıkacağını söyler. Kitapta geçer bu, biliyor musunuz? Yeryüzünde hani taş değil mi? Taşların sırrına vakıf malumunuz. Biz bu presesyondan evvelki, bu devre sonundan evvelki bir devre sonundan oraya kadar gelebilmiş varlıkların olduğu dönemde dünyanın belki siz söyleyin yani altmış yetmiş bin yıl kadar evvelinde taşların sırrı çok net bir şekilde biliniyordu. Bir kuantum bilgisayar gibi çalışan taşlar vardı. E, yayın yapan, sinyal yapan, e, ciddi elektromanyetik dalgalar gönderen, bulutlara, e, yağan yağmura, e, kara e, dahi müdahale eden, hatta e, bulutsuz güneşli bir günde bulutları çekip yağmur yağdırabilecek. E şimdi değil mi? Devre sonu, havalar da bayağı ısındı, ısınmaya da devam edecek. Belli ki önümüzdeki on yıllarda beşer onar sıcaklıklar artacak yani. Bir ara vardı ya, e, haberlere çıkmıştı. Kaldırımlara yumurta kırıp pişir, <laughs> pişirecek seviyelere e, ve onu çok çok üstüne yakacak seviyelere de gelecek gibi sıcaklık önümüzdeki on yıllarda. E malum bunun için kimileri bulutlara bir şeyler enjekte ediyor falan. Biz de e, ya da taşını buluruz gerekirse. Ki şükür e, değil mi vazifeli e, olduğunu düşündüğüm Coşkun Bey e, ciddi keşifler yapıyor. Bekleniyordu zaten kendisinden. Ben de e, bekliyordum. Öyle yüksek bir e, varlığın e, buradaki simgesi. E, şimdi ruh bir konuya değinelim. Dedik ya biz Cavlak Kadir bir şeyleri vesile vasıta kılarız. Yani böyle kombineze, kompleks, e, kompoze, kuantal e, bir şekilde konuşuruz. Birçok şeyi vesile ve vasıta kılarız. Bir güzellik olsun, bir letafet olsun. Başka bir şey yok burada yapacağımız.
İşte ruh denen şey esasen evet ilahi nizam söyler değil mi? Yapı taşı yani şeyi değişik olduğu için hani bu kainat cevherin içine girip çıkan içinde dışında diyebileceğimiz bir şey değil. Kainata nazar eder diyelim, daha latif olur. Daha güzel olur. Bu kainata bir ruh nazar eder. Ee, o nazar ettiği yerde kainatın içerisinde bir hmm, seyyal bir e, enerji temerküzü oluşur. Ona varlık denir. Evet, o fonksiyonel olarak ayrılabilir ama bir bütündür aslında o. Kainat boyunca, kainatın serencamı, e, onun serencamıdır o artık o varlığın. E tabi o varlığın da zaman zaman, tabi uzaydan ve zamandan, e, lineerden, döngüselden birçok e, zaman algısından e, münezzehtir aslında varlık. E, değil mi? Jung da der ya psişe, e, e, zaman ve mekan dışı çalışır. Psişe dediğiniz nedir? Varlıktır aslında. Sizin var, varlığınızdır. Sayısız alemlerde, tezahürlerde bulunabilir. Bu dünyada da işte bir erkekle bir kadın çiftleşir. Bir orada varlık bir tezahür oluşturur. Oradan dokuz ay bekler çıkarsanız bir şey bilmez, bebek unutmuşsunuzdur. Ama varlığınızın buradaki hani varlığı bir gemi düşünün, bu uzay zamana, bu koordinatlara çıpasını atmıştır. Bu kadar basit. O çıpayı oradan tekrar çektiğinde varlık dilediği uzay zamanda enerji temerküzü ve bir şekilde inkişafı ölçüsünde yalınız. Ha burada da çok önemli bir mevzuya da değinelim. İnkişaf denen şey e, mülk, eski mutasavvıfların tabiriyle mülk alemiyle alakalı bir şeydir. Evet, kaba madde fizik e, alemiyle alakalı bir şeydir. Madde, bedenler inkişaf eder, madde inkişaf eder, ruh tekamül eder. Varlığınız ve o varlığınızın çıpa attığı, koordinatlarını sabitleyip pıt diye içine girdiği o bu dünya ya da başka dünyalar, ara planlar, cennetler, cehennemler, sayısız boyutlar ve alemler, binlerle de ifade edemeyeceğimiz artık vardır değil mi? Böyle söylenir. İşte varlık buralara, bu uzay zamanlara bir geminin, yani bir uzay gemisinin, ama onu illa teşbih ettik ama ona teşbih etmeyin, bir enerji toplamıdır varlık. Ruhun buraya nazar etmesiyle ya. Bir çıpasını attı, buraya geldi. Hocam sen bu kadar uzattın, Coşkun Bey'in kanalından bahsedecektin. İşte diyorum ki e, Coşkun Bey de enerji temerküzü yüksek e, bir varlığın buraya çıpasını e, atmış e, bir tezahürüdür. E, Bunu uzun zamandır sezerim. Birçok kişi de böyledir. Farklı farklı böyle e, ruh birimleri, e, tekamül grupları ve vazifeli varlıklar vardır. E, Herkesin vazifesi aslında bu dünya planını bir şeyleri işletmektir. E, devre sonuna yaklaştık. Bu artık taşların e, olduğu gibi birçok şeyin de sırrı bilinmesi gerekecek artık. E, malumunuz <clears throat> İnsan bedeni bir libastır, bir elbisedir, organik robotik bir şeydir ve algıları malum belli hersler, belli şeyler dışında ne görüsü ne duyusu, hani göremez, duyamaz. Baktığınızın yüzde birini dahi göremiyorsunuz. Yani olan biten şeylerin yüzde birini dahi işte, yüzde bir diyelim biz ona da sembolik bir şey olsun, muhtemelen de daha az e, algılıyorsunuz. E, algıladığınızın dışında da başkaca şeyler var. Ona da metafizik diyorsunuz ya da parapsişik diyorsunuz. Paranormal hadiseler, fenomenler diyorsunuz. Halbuki hmm, duyu dışı diyorsunuz ya da doğa üstü diyorsunuz. Beden evet duyudur. Beş eri ere sahiptir. Geçen bir ruhumla da bunun esprisini yaptığımız gibi beş ere sahiptir. Beş duyu organına sahiptir. Beden. Fakat bu bedenin başkaca duyuları da mevcut idir. Bu bedenin dışında tabii bir enerjetik beden artık fiziksel olarak da ispatlanmış olduğu için onu inkar edemiyorsunuz. Bir beden o da o da bir temas yapar. Ee, ve bedenleri vardır ve duyuları vardır. Ee, başkaca. Ee, şimdi bu duyu dışına taşan şeyler, siz bunu şu an için bu bedenle algılayamadığınız için yok sayılır sizin tarafınızdan ya da paranormal bir fenomen olarak görülür. Halbuki hepsi, yani fizik dışı olarak görülür. Hepsi fiziktir, biliyor musunuz? Hepsi fiziktir. Metafizik de fiziktir. Metafizik sizin algılayamadığınız fiziktir. İlahi nizamın en önemli kelimesi icap dedik ya. Evrensel icapların, yasaların sizin algılayamadığınız tarafıdır onlar. Göremediğiniz, doğal olarak da kabullenmediğiniz, beş duyu dışında bir şey kabullenmek durumunda değilsiniz. Dilerseniz kabul etmeyin. Ama bilen bilir ki beş duyunun dışında başkaca duyularımız da var. Ee, ve fiziğin ötesi de var. Ve öte alemler de var. E malum eski mutasavvıflardan biri söylemiş, anonim herhalde yani. E, anladım ki der, öte bilimleri ikidir, bu ikiden fazla değildir. Birisi öğrenilemeyen gerçeklik, birisi öğrenmesi e, lüzumsuz, e, yararsız, yanlış. İşte o çok küçük bir kısmı için onu söylenir. Lüzumsuz. Çünkü duyu dışı, fizik ötesi dediğimiz noktada da birçok şey olur. Parmağınızı şuradan şuraya götürdüğünüzde bir şeye çarparsınız. Ama zahiren sadece havada gezdirdiğinizi zannedersiniz. Boyutlar iç içedir. Şimdi bu bir şeyde sizin algılayamadığınız bir boyutta bir anda, değil mi, yağmur doğasına çıkarız mesela. Bir taş bir yağmur yağdırabilir. Eğer ki, o yüzden denir ya, yada taşı için onu bir e, Türk taşı olduğu için Türk kullanabilir. Belli ki e, Coşkun Bey kullanabiliyor şu an. Şükür diyelim. Güzel bir e, hadise bu. Şimdi Ya da onun etrafındakilerin o e, bakın bir küler sağ, bir küler sağ çok önemli bir şey. O enerji temerküzleri bir küler sağ oluşturur. Ya da o bir küler sağ var orada bir yerde etrafında kümelenmiş, çalıştırılıyor. E şimdi tabii Türklüğü de antropolojik olarak da alırsanız, arzi bir şey olarak alırsanız da yanlış edersiniz. Varlık hani orada tem- ruh oraya nazar ettiğinde orada bir enerji temerküzü, bir bütün oluşur, bir varlık bütünü oluşur dedik ya. Tabii onda da bir kod olur. Aslında e, ırklar semavidir biliyor musunuz? E, yukarıda ne varsa aşağıda da ne olduğu için burada da işte yansımaları. Hani bir fizikçi demişti ya, hayatı boyunca balık görmemiş bir kişi bir akvaryumun içerisinde ekranda e, işte bir kamera koymuşlar. Akvaryumun bir tarafında plazma var, balık oynuyor. Bir de balığı, balığı gören kamera var. Balık hareket ettikçe o da hareket ediyor ya. O akvaryumda iki balık olduğunu düşünebilir. Esasen başka bir yerde de varlığınız devinim yapıyor, hareket yapıyor ya da varlığınızın başka bir çıpası devinim hareket yapıyor. Biraz daha gerçekçi. Hani Kur'an'da da denir ya, bunu biz yemiştik ya, aslını yediğin yerde vardır. Aslının aslının aslı şeklinde bayağı bir gölgesi şeklinde yediğin yerde vardır. İkisi de gerçektir bu arada. Evrensel icaplarda hiçbir şey, yani hayal içinde hayal deriz ya Arabi. Evet, hayallerin kendi de gerçektir. Zaten hayalin biliyorsunuz çok derin manaları var. E şimdi bu taş nasıl kontrol edilir? Nasıl kontrol edecek? Ediyor gördüğüm kadarıyla. Onun yaptığı yayına kendi may asli asli tesir gelir kişiye biliyorsunuz. O asli tesirin dışarı endüksiyonu da tali tesirdir. E şimdi varlıkta bir, evet Coşkun Bey'de yüksek bir varlık liyakati ben görürüm her zaman. Ee, şimdi o dışa çıkan o tali tesir, o taşın yaptığı yayınla bir entegrasyon yakaladığında o yayını manipüle edebilir. Ve o yayınla evet hakikaten yağmur yağdırabilir. Hakikaten kar da yağdırabilir. Bulut da çekebilir. Yeryüzünde böyle taşlar, böyle gizli hazineler diyelim şeyler mevcuttur. Ve e, inanın inanmayın, e, Anadolu çok büyük iş yapacak. Anadolu çok büyüyecek. Mekan insandır bu arada. Burada bir, bazı insanlar çok büyüyecek. Bunu şey olarak algılamayın. Yani böyle siyasi işler, dünyanın e, en güçlü devleti ya da bir şey, işte ekonomi, politika.
Bakınız, mülk eski tasavvufların tabiriyle bir mülk alemi vardır, bir de melekut alemi vardır. Burası mülk alemi. Hani Platon'un tabiriyle bir görünümler alemi vardır, bir idea alemi vardır. İşte şeycilerin, genetikçilerin tabiriyle bir genetik alan vardır, bir bunun morfogenetiği vardır. Bir özdek, heyula, asli madde olan bir şey olduğu bir bölge vardır. Bir de onun biçimi, uzamı vardır ya. Buralar mülk alemleri, biçim, uzam alemleridir. Bu alemler, tabii bu alemde bir mask, simge diyelim, ruhun ve varlığın yapabileceği her şeyi de yapabilir. Çekebilirse yapabilir. Çünkü kendindendir. O işteştir çünkü. Buradan oraya beslenir, oradan buraya beslenir. İşteşlik vardır. E, yetilerinizin farkına, önce bunun bir böyle bir şeyin olduğuna bir aşinalığınız, sonra bu yetilerinizin yavaş yavaş farkına varmaya, ondan sonra kullanmaya e, başlamalısınız. E, duyu dışı dediğimiz esasen de gene bizim bilmediğimiz duyularımıza dahil olan, metafizik dediğimiz ama esasen de gene bizim bilmediğimiz fiziklere, ilahi icaplara dahil olan bazı teknolojilerimizi. Şimdi bir düşünün ki bir elbise, beden bir libas. Kur'an'da da libassınız der. Bizim mealciler çok sağ olsun, eşler birbirinin ayıbını örter der. Halbuki sizi birbirinize libas kıldık. Orada ne? Bu işte organik robotik libas. Bunun arkasını görmüyorsunuz. Maskeli balo gibi bir yer dünya yani. Ee, İşte bu libas, senin giydiğin bu libas sadece bu gördüğün mü? Yoksa iç içe geçmiş birçok libas mı giydin? Sadece beş tane, beş er misin? Beş duyu mu kullanıyorsun? Yoksa bu libasın, hani bir elbise giymişsin ama bir şey var ama bir e, onun böyle küçük küçücük bir tarafıyla oynuyorsun, kocaman bir mekanizmayı göremiyorsun. Mevzu bundan ibaret, biliyor musunuz? Canlı cansız ayrımından da geçildiğinde o, e, bu tarz taşlarda ve bulunacak başka başka şeylerde ki Anadolu'da çok iş olacak. E, Canım Muhittin İbn Arabi'nin sözü aklıma geldi. Türkler için muzafferiyet ve saadet vardır. Bu işte muzafferiyet ve saadet az evvel söylediğim politik şeyler, bildiğiniz, gördüğünüz şeylerle değil, boyutlar arası bir şekilde gerçekleşecek. Duyularınız ile duyu dışınızı, o dediğimiz o şeyleri birleştirebilen, bu görünen alemle görünmeyen alemi artık bir odadan çıkıp öbür odaya gidip oradan tekrar buraya gelebilen e, diyelim, lerin sıklıkla tezahür edeceği, sıklıkla oradan buradan böyle hiç ummadığınız yerlerden bir tanesi, işte söz gelimi ben ne kendi işinde gücünde bir adamım pat diye mevzuya dahil oluyorum. Niye? Bir başkası orada hiç ummadığınız birisi o hemen mevzuya dahil oluyor. Niye?
Anadolu'da, evet, Anadolu hakikaten devre sonunun en yüksek vazifesini icra edecek. Müthiş bir aydınlanma yaşayacak. Çok yüksek bir kudret tezahürü. O varlıklarında enerji temerküzü çok yükselmiş o varlıklar buralarda patır patır zaten tezahür ediyor, edecek. Ee, yavaş yavaş hani mış gibi davranmayı bırakıp hemen biz buradayız diyecek. Ee, ve duyular ile duyu dışını birlikte kullanabilecek. Bu alem ile görünmez başka alemleri, fizik ile metafiziği birlikte e, kullanabilecek ve dünya bir plan üzeredir biliyorsunuz. Hiçbir şey başka bir şeyi aslında iptal etmez. Simgeyle e, anlatılması gerekir. Evet, sembolle anlatılması gerekir yüksek hakikatlerin. Belli bir yerden sonra bu simgelerle, sembollerle zaten bütün bir insanlık tarihi bu devre sonu, devre sonu, bir de bir devre sonuyla bir devre sonu arasındaki diyelim bütün bir tarihte. E, buradaki durum, evrenin müziği başladı, kapatıp eşlik etmem lazım. Buradaki durum o iki devre arasındaki tarihte sürekli düşülen, o sürekli düşülen o viraj, yani sert viraj şu. Sim, size simgeyle anlatılan şeyle simgeyi hep bir tutmak. Simge size daha önce hiç görmediğiniz bir şeyi, hala da görmemiş olduğunuz bazı şeyleri, bu algı, beş duyu algınıza, işte bunun içinde ne var? Kelimeler var, diller var, lisanlar var, resimler, çizmeler var. İşte canlı anlatımlar var değil mi? Buna transkribe etmektir, çevirmektir, convert etmektir. Görmediğiniz bir şey. Hani düşünün ki bir kabile hayatı boyunca e, bir kırmızı gül görmemiş. Ve o kabile de işte daha önce de söyledim bu örneği. bir, iki, üç diye sadece konuşuyor. bir gel, iki git, üç sen de gel falan. bir kızdı gibi. Bu bir şeyde görünmez bir gül gördü. Başka bir boyutta. Gelip kabileyi nasıl anlatacak? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç anlatacak, anlatacak, anlatılıyor. Yani bu anlatıcının aczi değildir. Bu boyutun icabına uygun hareket etmektir. O gül gene orada anlatılır. O bir, iki, üç ile de sadece konuşan kabileye de o gül tarif edilir. O yüzden hiçbir şey ile hiçbir şey çelişmez. Sadece hakikat farklı camlardan tezahür eder, farklı renklerde tezahür eder. O yüzden e, Allah ömür verirse diyelim, e, çok çılgın zamanlar bizleri bekliyor. E, akıl almaz işler bizleri bekliyor. E, şaşkınlığa, hayrete, korkuya, dehşete kapılmaya gerek yoktur.
Her şey haktan gelir, hakka gider. E, Coşkun Bey ruhumu da tebrik ediyorum. O e, hakikaten ilahi nizam ve kainatın müjdelediği, haberini verdiği o şeye mazhar olmuş yüksek bir e, kişi olduğunuz zaten tescilli. Yani o taş diyor, e, yüksek yayınlar yapan, <clears throat> e, ciddi e, inkişafa uğramış, e, gelişkin madde kombinezonlarını bir araya toplamış o taş, bazı taşlar var ve bunlar devre sonuna yakın, bazı kimileri ortaya çıkacak, insanlar tarafından keşfedilecek, belki kullanılacak şeklinde ilahi nizam ve kainatın işaretlerine mazhar olduğunuzu da burada hem size hem şu an bizi dinleyenlere <clears throat> bildirmiş olmak istedim. Ee, kanalı, Zehirli Mikrofon kanalını e, takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Belli ki orada çok ciddi, ki bu zamana kadarki işler de ciddiydi ama daha da ciddi işler olmaya devam edecek. Ee, selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.